Geçtiğimiz hafta K-pop dünyasında bomba gibi olaylar yaşandı ve kafamızda birçok soru işareti doğdu. Mesela Jennie neden ağlayarak şarkı söyledi? G Dragon Seungri ile ilgili postu neden beğendi? Le Sserafim'in şarkısı neden yasaklandı? 3,5 milyon TL'lik kirası olan evde hangi idol oturuyor? Merak etmeyin, tüm soruların cevapları bende. Şimdi hazırsanız bol kaoslu videomuz başlıyor. Öncelikle beni aşırı şaşırtan bir haberle hemen başlayalım. Çünkü bunu en başta anlatmazsam tüm video boyunca aklımda bu haber olacak. Şöyle ki bildiğiniz üzere Taeil iki arkadaşıyla birlikte bir kadına cinsel saldırıda bulunduğu iddiasıyla suçlanmış ve bu iddialar sonucu grubu NCT'den ayrılmak zorunda kalmıştı. 4 Mart'ta Seul Merkez Bölge Savcılığı Taeil ve iki suç ortağını ağırlaştırılmış tecavüz suçlamasıyla yargılamaya başladı. Fakat şöyle bir şey var ki polis 3 şüpheli için tutuklama emri başvurusunda bulundu. Ancak mahkeme şüphelilerin suçu kabul etmesi ve gözaltına gerek görmedikleri için talebi reddetti. Ayrıca Taeil sağlık sorunlarını öne sürerek polis sorgulamalarına da katılmadı. Suçu kabul etmiş olmaları tutuklanmaları için daha büyük bir neden değil mi? Sizce neden tutuklama emri reddedildi? Gerçekten kafam karıştı. Birçok kişi de mahkemenin tutuklama kararı vermemesini sert bir şekilde eleştirdi. Bakalım ilerleyen günlerde bu olayla ilgili gelişmeler yaşanacak mı merak ediyorum. Sıradaki haberse son zamanlarda adını sıkça duymaya başladığımız G-Dragon'la ilgili. İdol kendi kişisel lightstick'ini duyurarak hayranlarını şaşırttı. Peki hayranlar neden şaşırdı derseniz normalde lightstick'ler eğer idol bir gruba aitse gruplara özgüdür. Bireysel olarak lightstick çıkaran çok az idol vardır ve G Dragon da bunlardan biri oldu. Ama sanırım bu bireyselleşme son zamanlarda bayağı popüler çünkü hatırlarsanız geçen hafta da Blackpink'ten Lisa kendi kişisel lightstick'ini hayranlarına duyurmuştu. Peki abla hangisini daha çok beğendin diye soracak olursanız bana göre G-Dragon'ınki. Lütfen onu söylemeye deneyin, çok zor. G-Dragon'ınki. <laughs> Çok daha güzel. Söyleyemedim ama siz anladınız. Çok daha güzel. Big Bang grubunun ünlü lightstick'ini tasarlayan kişi de aslında G-Dragon'dı ve şimdi de kendisi için bir tane tasarlamış. Ben bunun konseptine bayıldım çünkü çok tatlı görünüyor bence. Papatya amblemi, çim temalı kılıf ve hatta anahtarlık versiyonu da bulunan özel bir ürün olmuş. Ayrıca size şöyle bir bilgi daha vereyim. Lightstick'ler ilk ortaya çıktığında daha basit tasarımlardı fakat 2006 yılında Big Bang grubu kendi lightstick'ini paylaştı ve kendi modern ve özel lightstick'ine sahip ilk grup oldular. Peki siz G-Dragon'ın yeni lightstick'ini beğendiniz mi merak ediyorum. Yorumlarda fikirlerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Şimdi G-Dragon'dan devam edelim. Bildiğiniz üzere Seungri Burning Sun skandalından sonra Big Bang grubundan ayrılmıştı. Bu arada benden sürekli Burning Sun skandalı ile ilgili video istiyorsunuz. Kesinlikle yapacağım. Ama konu o kadar geniş ve detaylı ki size tüm ayrıntılarıyla anlatmak istediğim için uzun bir araştırma yapmalıyım. Ama kesinlikle yapacağım, söz veriyorum. Nerede kalmıştık? G-Dragon'da. İdol geçtiğimiz günlerde Instagram'da Seungri hakkında bir gönderiyi beğendi ve bu bayağı olay oldu çünkü Seungri'yi kötüleyen bir gönderiydi bu. Videoda minyon karakterleri Big Bang grubunu görünce yay diye seviniyordu. Daha sonra Seungri'nin fotoğrafını görünce bo diye üzülüyorlardı. G-Dragon'ın bu videoyu beğenmesi sosyal medyada bayağı konuşuldu. Gönderiyi paylaşan kişi de bu paylaşımına G-Dragon'ı etiketlemediğini, idolün bu videoyu nereden gördüğünü bilmediğini söyledi. G Dragon zaten sosyal medyada bu tarz garip videoları beğenmesiyle ünlü. Daha önce de diğer kadın idollerle kendisine yapılan couple editlerini beğeniyordu. Neyse, Seungri demişken kendisiyle ilgili bu hafta ortaya çıkan bir haber daha var. Şimdi size onu anlatacağım. Seungri Kore'de bir restoranda bir kadınla yemek yerken görüntülendi. Restoranda ikiliyi gören kişi Seungri'nin insanlarla göz temasından kaçındığını ve restoran sahibinin ondan imza almak istemesinden sonra hızlıca birkaç lokma yiyip mekanı terk ettiğini söyledi. Burning Sun olayından sonra Seungri'nin sessiz bir şekilde sosyal hayata geri dönmeye çalıştığı konuşuluyor. Ama sanırım halk onu çok da aralarında görmek istemiyor. Çünkü restoranda Seungri'yi gören kişi daha sonra mekan sahibine gitmiş ve ondan imza isteme çünkü o kötü bir adam demiş. Mekanın sahibi de gülerek biliyorum yanıtını vermiş. Yani büyük ihtimal Seungri'yi rahatsız etmek için imza istedi. Bu kısım tamamen gizem olarak kalacak. Bu hafta çok konuşulan bir diğer olaysa Hwasa'nın bir program sırasında söyledikleriydi. İdol, Kore'deki evliliklerin diğer ülkelere göre hala çok muhafazakar olduğunu ve kendisinin bu tabuları kırmak istediğini dile getirdi. Hwasa ayrıca Rihanna ve Beyoncé gibi sanatçıların hamileyken bile performans sergilemeye devam ettiğini ama Kore'deki sanatçıların bu tarz şeyler yapmasının neredeyse imkansız olduğunu söyledi. Hwasa'nın konuyla ilgili açıklaması kısaca şöyleydi. Örneğin Rihanna ve Beyoncé hamileyken bile sahnede performans sergilemeye devam ediyorlar ve hala sadece Rihanna ve Beyoncé olarak sanatçı gibi görünüyorlar. Umarım Kore'de bu şekilde daha özgür olur. İnsanların evliliğe dair olumsuz görüşlere bu kadar bağlı kalmamasını istiyorum. İyi bir insan bulursanız özgürce yaşamak sorun değil. Bu açıklamalar Kore'de geniş yankı uyandırdı. Bazıları Hwasa'yı desteklerken bazıları ise geleneksel değerlere sahip çıkılması gerektiğini savundu. Şimdiki habere geçmeden önce size haberle ilgili bir soru soracağım. Sizce bu evin kirası nedir ve burada hangi idol oturuyordur? Videoyu durdurup tahminlerinizi yazın bakalım. Şimdi cevaplıyorum da videonun başında zaten söylemiştim. Şimdi aklıma geldi. Neyse, umarım hatırlamıyorsunuzdur. Of, çok safım ya. Neyse, bu evin 5 yatak odası, 5 banyosu, özel yüzme havuzu ve kişisel çalışma alanı bulunuyor ve günlük kira bedeli tamı tamına 2378 dolar. Ancak şöyle ki en az 30 günlük kiralama şartı var. Yani aylık toplam kira vergilerle birlikte 90 bin doları aşıyor. TL olarak çevirdiğimizde de aylık 3,5 milyon TL gibi bir rakam oluyor. Türkiye'de bu fiyata bir ev alabiliriz. Tabii ki çok haklısınız ama burada tabii ki öylesine kişiler kalmıyor. Ve kim kalıyor korelikek derseniz BTS üyesi J-Hope Los Angeles'a gittiği zamanlarda bu evde müzik prodüksiyonu yaptığını açıklamıştı. Şimdi tekrardan ev kiralık olarak yayınlanmış. Bakalım kim kalacak bu evde? Araya gireyim hemen. Ben de böyle bir ev istiyorum. Ya ne olur içinizden bir amin deyin de mübarek Ramazan günü kabul olur diye düşünüyorum. Ama içten söyleyin he. Ben de sizin istediğiniz hayalinizdeki her şey kocaman bir amin diyorum ve devam ediyorum. Bu hafta HYBE'ın kurucusu Bang Soo-hyuk, J-Hope ve Jin'le birlikte çekildiği bu fotoğrafta oldukça dikkat çekti. Bang Soo-hyuk zaten uzun zamandır bayağı zayıflamıştı ve zayıflamasından dolayı değişimi dikkat çekiyordu. Ama geçtiğimiz günlerde bu fotoğrafı paylaşınca birçok kişi onun çok değiştiğini ve estetik yaptırdığını iddia etti. Bu fotoğrafta gerçekten de yüzü biraz garip görünüyordu. Sanki gerçekten yüzüne bayağı estetik işlem yapılmış gibi görünüyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Siz de yazın fikirlerinizi. Yani sadece kilo vererek bu şekilde değişmek mümkün mü emin olamadım. Ayrıca bu hafta LE SSERAFIM'in yeni albümüyle ilgili paylaşımlar yapıldı. Bang Soo-hyuk LE SSERAFIM'in yeni albümündeki jenerikte adının bulunması nedeniyle Eleştirildi. Hayranlar grup üyelerinin şarkı yazımında yer almasına sevindiklerini söylediler. Ancak Bang Soo-hyun sürekli olarak kendisini ön planda tutmaya çalıştığını düşündüklerini dile getirdiler. Hayranlar HYBE kurucusuna LE SSERAFIM'i önemsiyorsan adını oradan kaldırmalısın dediler. Süreçle ilgili bir gelişme olacağını düşünmüyorum. Bence ismi orada kalmaya devam edecek. Dediğim gibi LE SSERAFIM'in Hot albümü yakında yayınlanacak. Fakat albümle ilgili ilginç bir şey oldu. Kore televizyon kanalı KBS grubun Hot albümünde yer alan Ash şarkısını kanalda yayınlamaya uygun bulmadı. KBS yetkilileri şarkı sözlerinin fiziksel ve ruhsal şiddet, kendine zarar verme gibi içerikler barındırdığını belirtti. Ancak şarkı bazı değişiklikler yapılarak tekrar incelemeye sunulabilir. Ash'in yanı sıra albümdeki Hot, Burn Fire, Come Over gibi birkaç şarkı da yayınlamaya uygun bulunmadı. Yasaklanan bu şarkılardan çoğunu da grup üyelerinden Yunjin yazmıştı. Hayranlar bu yasağa tepki gösterirken şirketin nasıl bir yol izleyeceği de gerçekten merak konusu. Bu haftanın en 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 çok konuşulan olayı hiç şüphesiz Lisa ve Rowoon'un Oscar'a katılmasıydı. Hatta Lisa Oscar'da performans sergileyen ilk K-pop idolü oldu. Zaten bunun hakkında bir video paylaşmıştım. Merak ediyorsanız şuradan gidip izleyebilirsiniz. O yüzden bu konuyu hemencecik geçiyorum ama küçük bir hatırlatma yapayım. Eğer kanalıma hala abone olmadıysanız lütfen abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyorum ve diğer videoya geçiş yapıyorum. <laughs> Diğer konuya geçiş yapıyorum. Epik High ve Infinite üyeleri katıldıkları bir programda Volume Entertainment ile çalıştıkları dönemde müziklerinden hiçbir zaman yayın geliri almadıklarını açıkladı. Epik High grubu üyesi Tablo, efsanevi Fly şarkılarının ilk haftada yaklaşık 2,5 milyon dolar gelir elde ettiğini ancak kendilerine tek bir kuruş bile verilmediğini söyledi. Infinite üyeleri Wooyoung ve Sunggyu da aynı durumla karşı karşıya kaldıklarını doğruladı. Epik High'ın Volume Entertainment'la 8 yıllık bir anlaşma imzaladığını biliyorum ve bu süreçte inanılmaz hit şarkılar piyasaya sürdüler. Milyarlarca dinlenme elde edip tüm bunlardan bir yayın geliri elde etmemelerine gerçekten inanılmaz şaşırdım. Tablo bu durumdan açıkça mutsuz olduğunu dile getirse de bunun CEO'nun herhangi bir kötü niyetinden kaynaklanmadığını ve o zamanlar müzik endüstrisiyle ilgili olduğunu açıkladı. Ayrıca plak şirketiyle sözleşme imzaladıklarında dijital akışın yani yayın gelirinin özellikle de bu sözleşmede yer almadığını söyledi. Bu açıklamalar sanatçıların plak şirketleriyle olan sözleşmelerinin ne kadar adaletsiz olabileceğini bir kez daha gözler önüne serdi bence. Adaletsizlikten bahsetmişken bu konuyu da es geçmeyelim. Eski GFriend üyesi Yerin sosyal medya hesabından bu fotoğrafları paylaşarak 2 yıldır sağlık sigortası hizmetinde çalıştığını açıkladı. Bir zamanlar sahnede parlayan bir idolün artık kurumsal bir işte çalışması K-pop hayranları arasında büyük bir yankı uyandırdı. Bu arada GFriend yakın zamanda Seasons of Memories adlı tekli albümlerini yayınlayarak 10. yıl dönümlerini kutlamıştı. Yerin ise Campus Romance Webtoon için To Be Honest adlı parçayı yayınladı. Aslında hala sanatçı kimliğine devam ediyor ama aynı zamanda da kurumsal bir şirkette çalışıyor. Bu çok alışık olmadığımız bir şey olduğu için bana çok garip geldi ama doğruyu söylemem gerekirse Yerin'in mütevazi ve gerçekçi bir hayat seçmesini de takdir ettim. Kendi kendine bundan 10 yıl sonra şarkı söyleyemezsem ne olacak sorusunu sormamak için kendisine kurumsal dünyada da bir iş bulmuş ve bunu da saklamadan halka açık şekilde yapmasıyla Gerçekten gurur duydum. Ay bakın, gurur duymak derken bu hafta On and Off 8 yıl sonra ilk kez kamuya açık müzik şovunda birinci oldu. The Stranger şarkılarıyla zafer elde eden grup sahnede duygusal anlar yaşadı ve gerçekten ben bile izlerken inanılmaz duygulandım. Grubun çıkış yılı yapmasının üzerinden 8 yıl geçti ve anca bu şekilde birincilik elde ettiler. Ama onlardan daha geç bu başarıyı elde eden bir grup daha var. Brave Girls de çıkışlarından 9 yıl 11 ay sonra ilk müzik şovu zaferlerini kazanmıştı. On and Off'un bu hafta birinciliklerinin açıklandığı o an gerçekten çok mutluluk vericiydi ve çok duygusal bir andı bence. Şimdi sırada bir diğer haberimiz var. EXID üyesi Hani sonunda Instagram'dan bir paylaşım yaptı ve içimize su serpildi. Neden sonunda diyorum? Çünkü Hani geçtiğimiz yıl Eylül ayında psikiyatrist nişanlısıyla evlilik tarihi almıştı ve evleneceklerdi. Fakat nişanlısının yönettiği psikiyatri hastanesinde bir hastanın ölümüyle başlayan yasal süreç nedeniyle düğün ertelendi. Vefat eden hastanın ailesi hastane personelini ihmalkarlık sonucu ölüme yol açmakla suçlayarak dava açtı. Ocak ayında bu soruşturma geçici olarak durduruldu. Mahkeme Kore Tabipler Birliği'nden bir uzman görüşü bekliyormuş sanırım. Bu olaydan sonra ikilinin ilişkisi devam etti fakat Hani sosyal medya hesaplarından paylaşım yapmayı bıraktı. Ayrıca yeni evlilik tarihleriyle ilgili de hiçbir açıklama yapmadılar. 1 Mart'ta 8 aylık aradan sonra Hani Hindistan'da bir fotoğraf paylaştı. Fotoğrafta idolün gülümsemesi hayranlarını mutlu etti ve onu iyi gördükleri için sevindiklerini yazdılar. Umarım Hani gerçekten mutludur. Bu arada kız unutuyordum. Blackpink üyesi Jennie'nin de yeni albümü yayınlandı. Tabii ki birçok idolün yeni albümü yayınlanıyor. Fakat bu Jennie'nin ilk tam solo albümüydü ve Jennie'nin yazım ve yapımcılığında yer aldığı toplam 15 parça içeriyordu. Yani 15 parça aşırı fazla değil mi? Bana aşırı aşırı fazla geldi. Ayrıca Jennie albümdeki Twin parçasını seslendirirken gözyaşlarına boğuldu. İddialara göre bu şarkıyı bir süre önce arkadaşlıklarının bittiği iddia edilen Chae için yazmış. Hatta bir kişi Chae'nin Instagram postuna Jennie senin için Twin şarkısını yazmış diye bir yorum yaptı ve Chae de bu yorumu beğendi. Fakat bazı hayranlar Jennie'nin bu şarkısını eski sevgilisi EXO üyesi Kai için yazdığını da iddia ediyor. Şu ana kadar Jennie'den herhangi bir açıklama gelmedi ama iddialar bu şekilde. Ayrıca Jennie'nin katıldığı bir programda sunucu Twin kesinlikle biriyle ilgili ve çok kişisel dedi. İdol de şarkı benim için çok çok özel bir şarkı ve belki de en özel şarkı. Herkesin böyle hissetmesini sağlayan biri olmalı. O şarkıda dürüst olmak bana bir anlam ifade etti ve o ilişki hakkında nasıl hissettiğime dair net bir düşünce verdi açıklamasında bulundu. Son haberimiz ise tabii ki, tabii ki ve tabii ki New Jeans ile ilgili. Dün NGZ ve Adore'un devam eden mahkemesi için ilk sorgu gerçekleşti. Mahkemede önemli anlar ve detaylar vardı. Bunu çarşamba günü ayrı bir video olarak paylaşmayı düşünüyorum. Çünkü bu bayağı konuşulan ILLIT üyelerinin Hani'ye selam vermemesi olayıyla ilgili de kamera görüntüleri ortaya çıktı. Yani çarşamba günü bu olayı bol bol konuşacağımız için bugün es geçiyorum. Bu hafta da umarım dedikodu, kaos ve skandal ihtiyacınızı karşılamışımdır. Çarşamba günü tekrar buluşana kadar kendinize çok iyi bakın. Bu arada yorumlara gelin konuşalım. Son birkaç haftadır söylemiştim zaten, biraz hastaydım. O yüzden yorumlara çok dönemedim. Ama şimdi bol bol konuşabiliriz. Bu yüzden sizden yorum bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.